Adamsın eyvallah baba. Eyvallah kardeş. Eyvallah kardeş. Nest Life. Teşekkür ederim.
Yusuf kapını kapatsana.
Kapatacağım şimdi yayını ya.
Tamam, kapını kapat, sonra yayını kapatırsın.
Kapı kapanmıyor ki.
Hacım.
Ben kapatayım o zaman arkadaşlar. Ayakta duruyorum şimdi. Çünkü burnuma krem falan bir şeyler böyle ilaç ilaç sıkmam lazım. Bir tane su var, onu sıkacağım. Bir de hem yemek yiyeceğim. Şimdi kapatayım, ilaç da içeceğim. Yine sonra yarın falan açarım. Sizleri seviyorum. Öpüyorum hepinizi. O zaman ben yarın ne yapayım? Yarın sabah ben yayın yapayım. Normal sabah herkes uyuyor. Ben erken uyanıyorum. Canım sıkılıyor. Sabah yayını yapalım. Unutmayalım, tamam mı? Sizleri seviyorum. Öptüm.